Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videoda size hedef küçültmeyi öğreteceğim arkadaşlar. Yani karşıdaki rakibe karşı e, genellikle olasılıkla aimler direkt yukarıda olacağı için e, mesela herhangi bir çatışma anında, herhangi bir e, nasıl söyleyeyim, ya sirkülasyonda ani ve hızlı olarak ateş ederken yere çökeceğiz. Yani kontrol yapacağız. Bunu da seri ve hızlı bir şekilde yapacağız. Bu hedef küçültme olayını çözmüşüzdür herhalde arkadaşlar. İkinci bir önemli değinmek istediğim bir husus var. Ee, düz arka, ateş eden arkadaşların yaptığı şey. Yani, e, bir yere varacağınızı düşünmüyorum ben. Bunu yapmak yerine yani sağ sol tuşlarını kullanarak e, genelde W yani ileri tuşuyla devam eden arkadaşlar var. Yani şu şekilde. Yani mermilerin nereye gittiğini görüyorsunuz. Bu ani atakta mermiler biraz mesafe uzak, uzak olduğu zaman görüyorsunuz, yani adamla alakası olmuyor. Yani bu sorunu çözmek için şu yolu deneyin arkadaşlar. Dans edin. Dans ederek ateş edin. Gördüğünüz gibi mermiler olduğu yerde toplanacaktır. İkinci bir hususta, şey pardon, üçüncü bir hususta ani çıkışlarda zoom olayı. Adam yakın mesafedeyse zoom yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü o zoomla zaman kaybedeceksiniz. Yani küçük bir salisede kendiniz hedef olursunuz. Üçüncü bir husus, arkadaşlar gördüğünüz gibi mermi değmez. İlk önce fark edelim, salladım. Yani birinci mermi, ikinci mermiyi boşa atacağım. Üçüncü de aim toplamaya çalışacağım. Yani hemen kendimizi hedefi küçülterek sağ sol tuşlarını kullanarak tekrardan aim'i toparlayabilirsiniz. Diğer bir videoda tekrardan görüşmek üzere.